Beğenmedim diyorsun ama elinden de düşürmüyorsun Sefer.
Haydi. Bu saatte bir şeyler var, böyle büyülü bir şeyler. Hissedeyim ha. Bu saat çok özel bir saat kız.
Sefer, ver şunu ya. Düşürüp kıracaksın, o kadar para verdim. Emme sadir. Tüm param feda olsun.
Ver ya şunu ver. Çok güzel kız. Niye sevmeyeyim canım? Değişikmiş ama diğerlerinden farklı yani. Açılışına falan bak şuna. Ana. Madin, Madin Rışa. Ana Rus malıymış. O yüzden beni böyle etkisi altına aldı demek.
Ne demek şimdi o?
Ne?
Etkisi altına, Rus senin niye etkisi altına alıyor? Ne demek o şimdi?
Haydi Rus malı ya taş gibi olur yani Rus malı.
Daşla Rus kelimesini aynı cümleleri yan yana kullanıp nereye varmak istiyorsun sen?
Bir, bir yere varmaya çalışmadım. Haydi Rus deyince kalite gelir akla, kalitelidir yani.
Ha ben kalitesizim yani.
Niye?
Ben kal... Sen şu anda güzeller güzeli, dipdiri karınla baş başa tatile çıkmışsın. Burada Rus muhabbetimi yapıyorsun bana.
Haydi bak saçma sapan konuşma, beni sinirlendirme. Ne diyorsun sen ya?
Bravo sana ya. Bravo, bravo. Ben seni mutlu edemiyorum. Sen kaliteli Rus peşindesin. Bravo.
Oh, hakikaten yine bir strese soktun beni ya. Sen şey köstekli saat misin? Nerede? Ne, ne diyorsun sen ya? Verir misin şu şeyi? Ver odaya anahtarını ver, gideceğim.
Hayırdır, nereye gidiyorsun sen? Bir işin mi var? Nereye hayırdır?
Haydi biraz kötü oldu midem. Kartı ver, tuvalete çıkacağım odaya ver.
Yemezler Sefer Reis.
Haydi ne diyeyim? Çok kötüyüm diyorum şu an. Verir misin? Tuvalete gideceğim ya. İyi değilim. Biliyorsun ben streslenince midem alt üst oluyor. Ver şunu.
Dibimizdeki tuvalete niye gitmiyorsun? Niye üç kat yukarı çıkıyorsun? Gitsene buradan ne?
Haydi bak çok kötü oldum diyorum bak. Ben böyle başkalarının gidip tuvaletlere zaten giremem. Odadakine bile zaten zar zor giriyorum. Yani çok kötü oldum. Ver şunu, işim uzun bak.
Bak sen, işin uzun demek he?
Ver.
Al bakalım Sefer.
Unutma bu attığını.
Sen al bakalım onu.
Artık bunun hesabını soracaksın sonra. Ne tarafından ya?
Sarı kafa nereye gidiyor ya? Peşinden mi gidiyor onun ya?
Ya bu ne ya? Bağımın sırtına çıksam daha hızlı çıkardık yani. Bu ne kanı gibi. Kaçak kat falan mı çıktılar? Ne yaptılar ya? Çık çık bitmiyor.
Не спеши в пути, спеши в любви.
Не оправдали Арашу, чье выражение?
А, я удивлена. Откуда вы знаете русский?
Капитан знает пиццу.
М-м, какой симпатичный акцент. Очень мило.
Не разговаривай, я много забыл.
Ну, тогда мы можем немного попрактиковаться. У меня очень много времени.
У меня нет. У меня нет. У меня нет. Takip mi ediyor bu kadın beni? Ne yapacak? Yoksa böbreğimi mi alacak bu? Ya bu kadınlar benim gariban böbreğimden ne istiyor? Sefer sen artık iyice paranoya yaklaştın ha. Kadın odasına gidiyormuş, günahını aldık ya. Lan hala geliyor. Kesin taktı bana. Kesin bu. Ben yardım falan çağırayım bari. Şimdi yerim seni. Ya o kadın odaları karıştırmış bak. Yine günahını felaket aldık kadının. Lan hala geliyor bu.
Попрактикуемся, красавчик?
Ne? Kaç kurtar kendini Sefer. Kaç kurtar kaç.
Ben almadan nereye yakışıklı?
Kimsin sen? Ne istiyorsun bana, çekil.
Bana ait olanı.
Ben sana ait değilim, haydi haydi. Ben ne yaptım sen ya, çekil.
Anam! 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 Neyse benim bacım sen yanlış geldin bak sen yanlış geldin.
Bacım deme lazım olur.
Ne dedin ya beni çok fena karıştırdın biriyle. Ben aradığın kişi değilim ben. Anam!
Yok, senin gibi yakışıklı kimse karıştırmam ben.
Ya ben evli barklı adamım çekin ne yapıyorsun Allah aşkına çek. Anam! Benden ne istiyorsun ya evli barklı adamım ben karıma aşığım.
Aa, Rusça sana karı mı öğretti?
Beni kaptanım ya denizlerde oradan bileyim.
Hah, demek ki her limanda sevgilim var. Benim limanıma da Demir yakışıklı.
Demiri atacağım çekil ben demir memir atma çekil. Ne istiyorsun ya?
Gideceğim de ama istediğimi aldıktan sonra gideceğim.
Ne oldu? Ne istiyorsun bana çık dışarı. İmdat polis.
Bağırma. Ben saatin peşindeyim.
Utanmaz. Ben senin bildiğin erkeklerden değilim. Bırak beni.
Salak, ver şu saati.
Saat mi? Bırak. Bırak saati benim karım aldı o saati bırak.
Ya başlatma kadından, o saati benim için çok değerli.
Ben saati veremem. Canım al saati alma. Ben sana saati verirsem daha iyi beni paramparça. Anam. Ah, bırak nasıl bir kadınsın? Ah, ah, ah orada yarama. Ah, evet. Ya bırak. Orama beni attı. Ah, ah.
Sefer! Ah mı? Ah öyle mi Sefer? Bana bunu da mı yapacaktın?
Hoş geldin Nahide.
Demek bu yüzden çıktın yukarı. Ben zaten anladıydım.
Nahide bilmiyorum ama ben çıktım sıkışmıştım. Ama korkudan sıkışmam geri kaçmış yani. Kaçtı geri kaçtı. Beni bilmeyin mi kız sen?
Ben seni çok iyi bildim Sefer. Çok iyi tanıdım seni nankör, pis, edepsiz. Kim bu kadın? Kim?
Hangi kadın? Nahide. Ben bu odada senden başka bir kadın görmeyeyim ki. Benim gözüm dünya üzerinde. Senden başka bir kadın görmez ki Nahide. Nasıl laf bu?
Sağ. Kim bu kadın dedim?
Asıl bu kadın kim? Sefer.
Ne?
Ne?
Anam. Sen, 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 sen o müzayedeki Rus karısısın.
Benim bir adım var. Ivanka. Asıl bu kadının odamızda ne işi var?
He? O, odamızda mı? Kadın. Kadın! Ben bu adamın karısıyım.
Ben de müstakbel karısıyım. Gitsen iyi olur.
Sefer.
Sefer, seni geberteceğim Sefer. Seni geberteceğim Sefer.
Haydi yanlış anlıyorsun. Aha bak bu kadın bu saatin peşinde. Bunun peşinde bu saatin şey yapmış o.
Sefer seni bu saatle gömeceğim Sefer.
Haydi. Ay.
Bu saatle boğacağım seni.
Haydi. Haydi lütfen bana bunu yap.
Seni boğacağım. Seni boğacağım.
Haydi.
Sen, sen, seni de... Şimdi senin seni başını yolacağım. Seninkini de.
Ben çocuğun anasıyım ama babasıyım yapma.
Allah cezanı versin.
Ona vur. Ben sadece tuvalete geldim ona vur.